Merhaba hanımlar, bugün çok güzel bir sepet yapacağız iğne oyasından. Hadi başlayalım. İlk önce zürafa yapıyoruz ve içini ters düğüm yaparak dolduruyoruz. Bu görmüş olduğunuz iç kısmına 3 tane küçük, çok ufak olacak şekilde pipirik yapıyoruz. Hepsinin boyunun birbirine eşit gelmesine dikkat edin. Çünkü yukarı doğru çıkarken biri büyük, biri küçük, orantısız olmasın. Sepetimiz eşit olsun. Gördüğünüz gibi 3 tane pipirim yaptım. En başına şunu da elime dolanmadan keseyim hemen. En başına bir düğüm yaparak geçiyorum hemen sepetimin. Bakın gördüğünüz gibi yavaş yavaş ıslıyorum ki çok bolluk olmasın ya da çok darlık olmasın. Daha sonra en baştaki kısma küçük pipirik yapıyorum yine tekrar. Gördüğünüz gibi ortadakine geliyorum. Normal zürafamı yapıyorum. Sonra en sondakine batıyorum. Ona da zürafa yapıyorum. Gördüğünüz gibi hepsinin boyu birbirine eşit. Hiçbiri birbirinden büyük küçük değil. En sondaki zürafama bir tane daha küçük pipirik yapıyorum. Bunu bu şekilde yukarıya doğru 4-5 sıra büyüteceğiz. Bu şekilde çıkacağız. Bütün pipiriklerin küçük olmasına dikkat edin. Çünkü geniş olmayacak. Şimdi tekrar en başa dönüyoruz ve tekrar düğüm atıyoruz. Yine inerken dikkat edelim. Çok bol kalmasın ipimiz. Kötü görüntü oluşmasın. Tekrar en başa küçük bir pipirik yapıyoruz. Daha sonra yandaki zürafaya geçeceğiz. Bu şekilde 4-5 kat yukarıya doğru çıkıyoruz. Yukarıda en az 6 tane sıra olduğunda bırakacağız.
Gördüğünüz gibi bu sırayı da bitirdim sayılır. Son zürafaya geldik ve battık. Düğümümüzü oluşturduk. En son zürafa kısmına tekrar küçük bir pipirik yapıyoruz. Yukarı doğru çıkmak için ve bitiriyoruz.
Yukarıda 5 tane zürafam oluştu. Gördüğünüz gibi. Şimdi tersten döndürerek öbür tarafa sepetimin tutma kısmını yapacağım. Gördüğünüz gibi dibinden batıyorum ve yine küçük pipirik yapıyorum. Çok kolay, hiçbir şekilde zorluğu yok. Bakın tekrar gösteriyorum. Küçük bir tane pipirik yapıyorum. Boyunu düğümünüzü tamamen sıktırmadan önce de yapabilirsiniz. Şimdi tekrar pipirin içine girip düğüm oluşturuyorum ve bu şekilde yaklaşık en az 7-8 tane pipirik yaparak üst üste üst üste sepetimin üst tutmalığını oluşturacağım. Pipirikleri ne kadar küçük yaptığımı görüyorsunuz. Hepsi çok küçük ve hepsi birbirine orantılı olacak şekilde yapıyorum pipiriklerimi. Böylece daha güzel görünecek.
Gördüğünüz gibi pipiriklerimi yaptım. Hiçbir şey yok. Çok basit. Son pipiriğimi de yapıyorum. Bakacağım boyuna. Her pipirik yaptığınızda biraz uzadıktan sonra aşağıdaki sepetinizin genişliğine göre ayarlayabilirsiniz. Bakalım olmuş mu, bir deneyelim. Bence olmuş artık. Daha küçük de kullanabilirsiniz sepetin uç kısmını. Ama ben açıkçası çok büyük ya da çok küçük sevmiyorum. Tam böyle orta boy olacak. Öyle daha güzel duruyor. Baktım küçük geldi. Şimdi iki tane daha pipirik yaparak uzatıyorum üstteki tutmacını ve bitiriyorum. Şimdi altındaki kenarına tutturacağız. Hiçbir şey yok. Yine dibinden batıyoruz. Yanına yaklaştırıyoruz. Sepetimizin dibinden geçiriyoruz iğnemizi. Bunu bu şekilde tutuyoruz ki kayma olmasın.
Tam dibinden gördüğünüz gibi bir düğüm oluşturuyorum ve onu oraya bağlamış oluyorum. Gördüğünüz gibi şu haliyle bile çok güzel. Hepsi bu kadar açıkçası. Bunu yapmak aslında çok basit. Yani hiçbir şey bilmeyen birisi bile izleyerek, görerek yapabilir videoyu. Umarım siz de severek izliyorsunuzdur. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız ve beğenmeyi unutmazsanız videolarımı çok sevinirim. Bir tane daha düğüm atıyorum şimdi. Tamamen sabitleştirmek için. Düğümünüzü çok sıkı atmanız lazım ki çözülmesin. Polyester ipliklerde dediğim gibi sürekli çözülme yaşanıyor. Ve sepetimiz oluştu. Çok da güzel duruyor buradan. Şimdi onun içine çiçekler dolduracağız. İstediğiniz renkte, istediğiniz modelde, şekilde çiçek yapabilirsiniz. Ben iki tane farklı çiçek uygulayacağım birazdan. İlkini hafif böyle nar çiçeği kırmızı rengi ipimle normal bir tarafına batıyorum, bir köşesine. Özellikle düğüm olan kısmını atıyorum ki çiçeğimi yaptığım zaman sepetin o az önceki görüntüsü yok olsun, arkasında kalsın. Zaten çok kötü görünmüyordu ama orada bir kesik oldu, belliydi ip kesiği. Tekrar aynı yere dönüyorum. İç kısmına ipimin ve pipirikli kanat yaparak çiçeğimi yapıyorum. 3 ya da 4 tane, kaç tane sığarsa pipirikli kanat yapacağım ve bu benim çiçeğim olmuş olacak. Gördüğünüz gibi biraz bol oldu ve düğümünü çözerek sıkılaştırdım. Şimdi bir tane pipirik yapıyoruz. Yine küçük. Daha sonra geçen gün papatya videomda izlediyseniz görmüşsünüzdür. Düğümünü attıktan sonra kanadını küçük tutmuyorum ve büyük bir kanat yapıyorum. Pipiriğimi küçük yapmamın tek nedeni çiçek yaprağı olduğunu göstermek. Bakın gördüğünüz gibi bayağı 2-3 kat büyüğü kanadı. Bunu bu şekilde 3 ya da 4 tane dolduruyorum.
Bitirdim şimdi ve güzelce kesiyorum kenarını. Bu tarafını da kesiyorum. Bakın gördüğünüz gibi çok tatlı bir çiçek oldu. Şimdi kenarına da farklı bir renkten sarı kullanmak istedim. Sarı rengimi alıyorum ve farklı bir çiçek yapacağım. Aynı şekilde yine bir taraftan ucundan alıyorum. Öbür taraftaki ucuna batacağım. Gördüğünüz gibi düğümümü attım tekrar. Dediğim gibi iki tarafını da şimdi geçiriyorum. Bir de bu tarafına. Tekrar öbür tarafına döneceğim ve yine içine çiçek dolduracağım. Bunda 6 tane aynı boy biraz uzun pipirik yaptım. Şimdi düğümünü atıyoruz güzelce, sıkı bir düğüm. İçini 6 tane aynı boyda pipirikle dolduruyoruz. Bakın istediğiniz gibi düğümü tamamen bitirmeden boyunu ayarlayabilirsiniz. Elinizle ipe hakim olabilirsiniz. İstediğiniz tarafa biraz büyük biraz küçük yapabilirsiniz. Bakın ben farkındaysanız biraz çektiriyorum. Çünkü hepsinin aynı boyda olması lazım ki yaptığımız iş güzel dursun. İğne oyasındaki en önemli şey birinin büyük birinin küçük olmaması, hepsinin eşit olması. Onun haricinde çok basit bir oya yaptığınız işlem. Gördüğünüz gibi dördüncü pipiriğimi de yaptım. Şimdi beşincisini yapacağım.
Ve sonuncusu. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar en arkadaki pipiriğimden bir tane düğüm oluşturuyorum ve bunu bu şekilde sırayla götürüyorum. Hiçbir şey yapmadan. Geçiriyorum, düğümünü atıyorum ve iğnemden çıkarmış oluyorum. Bakın bu haliyle bile aslında bir çiçek modeli oluştu. Ama ben iki kat yapacağım. Daha tok durması için. Siz isterseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. Bakın hepsi bu kadar. Ben şimdi ikinci katını da atıyorum. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız ve videomu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda iyiyse ya da kötüyse aşağı yorumlara benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. İstediğiniz farklı modeller varsa ya da farklı teknikler, ona göre ben de sizlere daha iyi video çekerim. Herkese tekrar teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun hanımlar. Kendinize iyi bakın.